Havacılığın Adresi TürkAir'de bu sunumda üniversitelerde dört yıllık lisans eğitim veren havacılık bölümleri hakkında bilgi aktaracağız. Bölüm bazında bilgi aktarmadan önce bazı bölümlerin hem fakülte hem de yüksekokul eğitimleri verdiğine dikkatinizi çekmek isterim. Fakülteler üniversitelerde tek bir alan içerisinde yoğunlaşan birimlerdir. Fakülteler teori ağırlıklı eğitim vermektedir. Yüksekokulların farkı teorik eğitimlerin yanı sıra uygulamalı eğitimlere de ağırlık verilmesidir. Bu sunumda havacılık bölümleriyle ilgili özet bilgiler verilerek tüm havacılık bölümlerine bütünsel olarak bakılmaktadır. Her bir bölüme ilişkin ayrıntılı bilgi almak isterseniz yorum kısmına istediğiniz bölümü yazabilirsiniz. Yüzün üzerinde talep gelen bölümlerle ilgili de üniversiteler bazında ve iş imkanlarına ilişkin ayrıntılı bilgileri içeren sunum hazırlanabilecektir. Hazırsanız şimdi iki bin yirmi yılı verilerini dikkate alarak her bir bölüme yerleşenlerin başarı sırası analizine, üniversitelere göre tercih edilme sayılarına ve yerleşen sayılarına bakalım. iki bin yirmi yılında Havacılık Elektrik ve Elektroniği bölümüne, fakülte bölümüne girenlerin ortalama başarı sırasının yüz yirmi bin altı yüz on olduğu görülüyor. Bu bölümde iki bin yirmi yılında Erciyes Üniversitesi'nde yüz üç, Kocaeli Üniversitesi'nde elli iki, Yıldız Teknik Üniversitesi'nde elli iki, İskenderun Teknik Üniversitesi'nde kırk bir ve Eskişehir Teknik Üniversitesi'nde altmış üç kontenjan açılmış. iki bin yirmi yılında bu bölüme yerleşen öğrencilerin tamamı, yani üç yüz on öğrenci devlet üniversitelerine yerleşmiş. Yine iki bin yirmi yılında Havacılık Elektrik ve Elektroniği Yüksekokul bölümüne yerleşenlerin başarı sırasına baktığımızda devlet üniversitelerine girenlerin ortalama başarı sırası iki yüz altmış iki bin yirmi yedi iken vakıf üniversitelerine girenlerin ortalama başarı sırası dört yüz elli yedi bin yedi yüz seksen olarak gerçekleşmiş. Bu bölüme iki bin yirmi yılında Fırat Üniversitesi'nde elli iki, Kapadokya Üniversitesi'nde kırk beş, Nişantaşı Üniversitesi'nde de elli dört kontenjan açılmış. iki bin yirmi yılında devlet üniversitelerinde bu bölüme elli iki öğrenci yerleşirken vakıf üniversitelerinde doksan dokuz öğrenci yerleşmiştir. Havacılığın en köklü bölümlerinden biri olan Havacılık ve Uzay Mühendisliği bölümüne iki bin yirmi yılında devlet üniversitelerine girebilmek için ortalama başarı sırası yetmiş beş bin beş yüz yirmi altı iken vakıf üniversitelerinde ortalama başarı sırası yüz dokuz bin elli iki olarak gerçekleşmiş. Havacılık ve Uzay Mühendisliği'nin üniversitelere göre kontenjanlarına baktığımızda Gaziantep Üniversitesi kırk bir, Orta Doğu Teknik Üniversitesi yüz yirmi sekiz, Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi kırk yedi, Adana Alparslan Türkeş Bilim ve Teknoloji Üniversitesi altmış iki, İskenderun Teknik Üniversitesi kırk bir, Tarsus Üniversitesi kırk bir, Samsun Üniversitesi elli dört, Atılım Üniversitesi kırk ve son olarak İzmir Ekonomi Üniversitesi kırk kontenjan ayırmıştır. iki bin yirmi yılında bu bölüme yerleşen öğrencilere baktığımızda dört yüz on iki öğrenci devlet üniversitelerine, seksen öğrenci ise vakıf üniversitelerine yerleşmiştir.
Havacılık Yönetimi bölümünde fakülte ve yüksekokul eğitimleri bulunmaktadır. iki bin yirmi yılında devlet üniversitelerine yerleşenlerin ortalama başarı sırası iki yüz altmış bin yüz elli dört, vakıf üniversiteleri dört yüz doksan altı bin yüz doksan iki, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yedi yüz kırk bin beş yüz altmış üç ortalama başarı sırasıyla giriş yapmak mümkündür. Fakat bu bölümün en büyük farklılığı diğer bölümler sayısal puandan öğrenci alırken bu bölümde eşit ağırlık geçerlidir. Havacılık Yönetimi fakülte seviyesinde yirmi bir ayrı üniversitede eğitim verilmektedir. iki bin yirmi yılında her bir üniversitenin kontenjan miktarı ekranda yer almaktadır. Bu bölüme iki bin yirmi yılında devlet üniversitelerinde sekiz yüz otuz beş öğrenci, vakıf üniversitelerinde altı yüz otuz üç öğrenci, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde ise on beş öğrenci yerleşmiştir. Havacılık Yönetimi Yüksekokulu'nda iki bin yirmi yılında devlet üniversitelerinde ortalama başarı sırası üç yüz yirmi altı bin seksen altı, vakıf üniversitelerinde beş yüz yirmi dört bin dokuz yüz yetmiş üç, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Üniversitelerinde ise altı yüz seksen altı bin sekiz yüz otuz bir ortalama başarı sırasıyla giriş yapmak mümkün. Bu bölümde on beş ayrı üniversitede eğitim verilmektedir. iki bin yirmi yılında her bir üniversitenin açmış olduğu kontenjanlar ekranda yer almaktadır. Havacılık Yönetimi Yüksekokullarında iki bin yirmi yılında devlet üniversitelerine yerleşen toplam öğrenci sayısı altı yüz on sekiz, vakıf üniversitelerine yerleşen öğrenci sayısı yüz elli dokuz, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde eğitime başlayan öğrenci sayısı da on dörttür. Şimdi de Uçak Bakım ve Onarım Fakültelerindeki ortalama başarı sırasına bakalım. iki bin yirmi yılında devlet üniversitelerine yerleşen öğrencilerin ortalama başarı sırası yüz seksen yedi bin altı yüz seksen sekizdir. iki bin yirmi yılında Uçak Bakım ve Onarım Fakültelerinde İskenderun Teknik Üniversitesi'nde kırk bir kontenjan, Samsun Üniversitesi'nde de kırk bir kontenjan açılmıştır. iki bin yirmi yılında bu bölüme devlet üniversitelerinde toplam seksen iki öğrenci yerleşmiştir. Uçak Bakım ve Onarım Yüksekokullarında iki bin yirmi yılında devlet üniversitelerine yerleşen öğrencilerin ortalama başarı sırası iki yüz on üç bin dokuz yüz kırk dört, vakıf üniversitelerine yerleşen öğrencilerin ortalama başarı sırası ise üç yüz kırk altı bin yedi yüz yetmiştir. iki bin yirmi yılında Uçak Bakım ve Onarım Yüksekokulları olarak Fırat Üniversitesi'nde elli iki kontenjan, İstanbul Gelişim Üniversitesi'nde kırk kontenjan, Nişantaşı Üniversitesi'nde de elli beş kontenjan açılmıştır. iki bin yirmi yılında bu bölüme devlet üniversitelerinde elli iki öğrenci, vakıf üniversitelerinde doksan beş öğrenci yerleşmiştir.
Uçak Gövde ve Motor Bakımı fakültelerinde iki bin yirmi yılında devlet üniversitelerine yerleşen öğrencilerin ortalama başarı sırası seksen yedi bin dokuz yüz on sekizdir. iki bin yirmi yılında Uçak Gövde ve Motor Bakımı fakültelerinde Erciyes Üniversitesi'nde yüz üç kontenjan, Kocaeli Üniversitesi'nde kırk bir kontenjan, Eskişehir Teknik Üniversitesi'nde ise altmış dört kontenjan açılmıştır. Bu bölüme iki bin yirmi yılında toplam iki yüz sekiz öğrenci yerleşmiştir. iki bin yirmi yılında Uçak Gövde ve Motor Bakımı Yüksekokullarına devlet üniversitelerine yerleşen öğrencilerin ortalama başarı sırası yüz kırk bir bin sekiz yüz kırk iki, vakıf üniversitelerine yerleşen öğrencilerin ortalama başarı sırası üç yüz iki bin dört yüz ellidir. Uçak Gövde ve Motor Bakımı Yüksekokulu'nda iki bin yirmi yılında Selçuk Üniversitesi'nde kırk bir kontenjan, Atılım Üniversitesi'nde otuz kontenjan, Kapadokya Üniversitesi'nde ise kırk beş kontenjan açılmıştır. Bu bölümde iki bin yirmi yılında kırk bir öğrenci devlet üniversitelerine, yetmiş beş öğrenci vakıf üniversitelerine yerleşmiştir. Son yıllarda revaçta olan bölümlerden biri de uçak mühendisliği. Uçak mühendisliği bölümüne girebilmek için iki bin yirmi yılında ortalama başarı sırası devlet üniversiteleri için yirmi dokuz bin yüz seksen sekiz, vakıf üniversitelerinde yüz on iki bin dört yüz otuz, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde ise yüz altmış bir bin sekiz yüz yirmi beş olmuştur. Uçak mühendisliği bölümünde iki bin yirmi yılında Erciyes Üniversitesi'nde altmış beş kontenjan, İstanbul Teknik Üniversitesi'nde yetmiş iki, Necmettin Erbakan Üniversitesi'nde yetmiş iki, İstanbul Gelişim Üniversitesi'nde yetmiş, Türk Hava Kurumu Üniversitesi'nde altmış beş ve son olarak Girne Üniversitesi'nde yirmi iki kontenjan açılmıştır. iki bin yirmi yılında bu bölüme yerleşen öğrencilerin iki yüz yedisi devlet üniversitelerine, yüz otuz beşi vakıf üniversitelerine, on öğrenci ise Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Üniversitelerine yerleşmiştir. Astronomi ve Uzay Bilimleri bölümüne iki bin yirmi yılında yerleşen öğrencilerin ortalama başarı sırası üç yüz bin dokuz yüz on dokuz olarak gerçekleşmiştir. iki bin yirmi yılında Astronomi ve Uzay Bilimleri bölümüne Ankara Üniversitesi'nde kırk bir, Atatürk Üniversitesi'nde yirmi bir, Ege Üniversitesi'nde elli iki, Erciyes Üniversitesi'nde kırk bir ve son olarak İstanbul Üniversitesi'nde yetmiş yedi öğrencilik kontenjan açılmıştır. Bu bölüme yerleşen iki yüz otuz iki öğrencinin tamamı devlet üniversitelerine yerleşmiştir. iki bin yirmi yılında Uzay Bilimleri ve Teknolojileri bölümüne yerleşen öğrencilerin ortalama başarı sırası üç yüz yirmi iki bin beş yüz kırk dört olmuştur. iki bin yirmi yılında Uzay Bilimleri ve Teknoloji bölümü için Akdeniz Üniversitesi'nde kırk bir kontenjan, Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi'nde yirmi bir kontenjan açılmıştır. iki bin yirmi yılında bu bölüme yerleşen altmış iki öğrencinin tamamı devlet üniversitelerine yerleşmiştir.
Uzay Mühendisliği bölümüne yerleşen öğrencilerin iki bin yirmi yılında ortalama başarı sırası devlet üniversiteleri için sekiz bin sekiz yüz seksen yedi, vakıf üniversiteleri için yüz otuz altı bin beş yüz on birdir. Uzay Mühendisliği için İstanbul Teknik Üniversitesi'nde yetmiş iki kontenjan, Türk Hava Kurumu Üniversitesi'nde ise elli beş kontenjan açılmıştır. iki bin yirmi yılında bu bölüme yerleşen öğrencilerden yetmiş iki öğrenci Devlet Üniversitesi'ne, elli iki öğrenci ise Vakıf Üniversitesi'ne yerleşmiştir. iki bin yirmi yılında Uzay ve Uydu Mühendisliği bölümüne yerleşen öğrencilerin ortalama başarı sırası yüz yirmi bin yüz yetmiş sekizdir. iki bin yirmi yılında Uzay ve Uydu Mühendisliği alanında eğitim veren Necmettin Erbakan Üniversitesi'nde toplam kırk bir kontenjan açılmıştır. Bu bölüme yerleşen öğrencilerin tamamı devlet üniversitesinde olup toplam yerleşen sayısı da kırk birdir. Pilotaj eğitimlerinde de sunum başında açıkladığımız gibi fakülte ve yüksekokul olarak iki ayrı şekilde eğitim verilmektedir. İlk olarak fakülteye bakacak olduğumuzda devlet üniversitelerine yerleşen öğrencilerin iki bin yirmi yılındaki ortalama başarı sırası sekiz bin sekiz yüz on sekiz, vakıf üniversitelerine yerleşen öğrencilerin ortalama başarı sırası iki yüz otuz bin üç yüz otuz bir, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne yerleşen öğrencilerin ortalama başarı sırası ise üç yüz seksen yedi bin dört yüz altmış dörttür. iki bin yirmi yılında pilotaj eğitimi için Eskişehir Teknik Üniversitesi'nde on dokuz kontenjan, İstanbul Okan Üniversitesi'nde kırk, Özyeğin Üniversitesi'nde otuz altı, Türk Hava Kurumu Üniversitesi'nde kırk ve son olarak Girne Üniversitesi'nde otuz kontenjan açılmıştır. Pilotaj bölümü için on sekiz öğrenci Devlet Üniversitesi'ne, yüz on altı öğrenci Vakıf Üniversitesi'ne, yirmi beş öğrenci ise Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Üniversitelerine yerleşmiştir. Pilotaj bölümü için yüksekokul seviyesindeki eğitimlerde ortalama başarı sırası Vakıf Üniversitelerinde iki yüz altmış beş bin yedi yüz yirmi, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Üniversitelerinde iki yüz doksan bin altı yüz seksen beştir. Pilotaj bölümü için iki bin yirmi yılında Atılım Üniversitesi'nde yirmi beş kontenjan, Bahçeşehir Üniversitesi'nde kırk kontenjan, K T O Karatay Üniversitesi'nde otuz üç, Antalya Bilim Üniversitesi'nde otuz üç, Girne Amerikan Üniversitesi'nde ise on üç kontenjan açılmıştır. iki bin yirmi yılında pilotaj bölümüne yerleşen öğrencilerin yüz otuz biri vakıf üniversitelerine, dördü Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Üniversitelerine yerleşmiştir. Bir sunumun da sonuna geldik. Bu sunumda lisans seviyesi havacılık bölümlerini ele aldık. Ön lisans seviyesi eğitimler ve her bir bölümün iş imkanı, Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü sertifika geçerliliği gibi ayrıntılı bilgiler için de yorum kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki sunumda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.